Hocam benim eşim hiç konuşmuyor. Sürekli televizyon ve telefonda. 7 yıldır ben konuşuyorum. Konuşma, ifade etme yok. Kendim kendime yaşıyorum. Eşim destek almalı mı?
Bu soru yanlış sorulmuş değil mi Elif? Ha?
<laughs> Ben destek almalı mıyım?
Nasıl sorulmalıydı? Ha, tabii ki ya.
<laughs>
At sahibine göre kişner diyoruz arkadaş.
Evet.
Bu nasıl bir şey? Adam aradığınız numaraya 7 senedir aradığınız numaraya ulaşılamıyor.
7 senedir ulaşılmıyor.
7 senedir aradığınız numaraya ulaşılamıyor. İşte bunların arasında biraz önceki o skeçteki gibi temas yok.
Yok.
Temas yok. Bunlar ebeveyn çocuk eksenine şey yapmışlar.
Geçiş yapmışlar.
Geçiş yapmışlar. Kadın ne yapıyor?
Sürekli kendini ifade etmeye çalışıyor.
Aynen. Ebeveyn misali anlatmaya, ulaşmaya çalışıyor.
Duygularını paylaşmaya çalışıyor.
Bir annenin evladına, bir ergen evladına ulaşmaya çalışması gibi sabırla 7 sene.
Evet.
Şimdi tabii burada olması gereken şey ne? Adam o ergen modundan çıkacak. Ama kadın ebeveyn modundan çıkmadan adam nasıl ebeveyn modundan ergen modundan çıkacak?
Çıkacak.
Yani kadın bazen öyle kadınlar geliyor ki seanslara, sen de görüyorsundur. Anlatıyor. Size anne diyebilir miyim diyesim geliyor içimden.
Tabii.
Yani ebeveynliğin böyle dibi kitabını yazmış.
Kitabını yaz.
Ebeveynliğin ete kemiğe bürünmüş hali. Yılın annesi ödülünü almaya aday. Ama kime annelik ediyor?
Yanlış kişiye.
Çocuklarına değil, eşine annelik ediyor. Hocam diyor, eşimin diyor çoraplarını bile ben giydirirdim diyor. Tırnaklarını bile ben keserdim diyor. Bu ne? Bu işte annelik bu. Annelik. Evet. Şimdi dolayısıyla burada bu adamla hiç uğraşma.
Evet. Hiç ona laf anlatmaya çalışma.
Hiç bu adama laf anlatmaya çalışma. Sen kendine döneceksin. Kendini dönüştüreceksin. Ebeveyn modundan bir çıkacaksın. Yetişkin olacaksın. Birey olacaksın. Sınırlarını belirleyeceksin. Çitini çekeceksin. Kişisel alan bilincine sahip olacaksın.
Evet.
Fid dünya haseneten ve fil ahiret haseneten giden yolda kararlılıkla yürüyeceksin. Arkana dönüp bile bakmayacaksın. Ya hocam boşanacak mıyım? Hayır. O yolda yürüyeceksin. Beni seven benimle beraber gelir diyeceksin. O zaman bak bakalım o adam orada öyle oturabiliyor mu? Seni kafeste kuş gibi görüyor.
Aynen öyle.
Elde var bir.
Çantada keklik işte, ne dersen de. Onun için kılını bile kıpırdatmıyor.
O yüzden kaybetme korkusu hissetmiyor.
Dönüyor şöyle bir bakıyor. Ha, orada mısın keçeli diyor. Ha, buradayım diyorsun sen de. Tamam o zaman diyor. Eline alıyor. Televizyon kumandasını hoplayıver çekirge, zıplayı göster bakalım çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncüsünde ne olacağını bir göster de bak bakalım o kadar rahat oturabiliyor mu?
Aynen öyle.
Onun için hiç eşini değiştirmeyle, dönüştürmeyle uğraşma. Sen kafanı değiştir. O zaman göreceksin her şey değişecek.